Arkadaşlar size böyle bir giriş yapmak istedim. Az önce Ebrar'la beraber bir karar aldık. Karar aldık. Konuşursam ben. Neymiş kararınız?
YouTube kanalı açıyoruz.
Dermişiz. <laughs>
<laughs> Şey, belki de konuşmalıyız var ya. Bizimki iki kişilik ama.
Aa, çok mantıklı.
Belki de konuşmalıyız. Konuşmamalıyız.
Ben konuşamayan taraftayım zaten.
Önce <laughs> önce bir isim bulmamız lazım.
Bunu bilenler bilir. <laughs> Hmm.
Ne olabilir?
Bilemedim.
Aleyna şaşmaya geldik. on dakika falan çalıştık. Sonra paydos verdik.
Evet. Kahve içelim dedik.
Bakalım.
Ben net gözükmüyorum ama onun aydınlığı yetiyor bana zaten.
Kahvemizi bekliyoruz. Ya.
Zamanlar, üniversite zamanları. Aleyna bir insanda ilk aradığın şey güven. Nasıl? Evet ya, sadakati. Düşünüyorum, başka yok. <laughs> Parası diyor. <laughs> Anlayış. Evet, anlayış da çok önemli. Ya ben para güven. Sadece para mı dedi, son kararım. <laughs> Para yok. Evet, geç kaldım. Nokta nokta nokta. Geç kaldım. Daha çok çalışmaya geç kaldım bence. Ben akademik olarak. Sen iş? Yolumu bulmaya geç kaldım. Geç kaldım. Bazı şeyleri fark etmeye. Ee, bu iyiydi. Yakılır. Geç kaldım. Yak. Kendimi geliştirmek için hiçbir adım atmadım bu zamana kadar. Buna çok geç kaldım. Bu da doğru bak.
Ee, boşluğumuz en çok, en büyük pişmanlığım. Sana soruyorum. Sana soruyorum.
Ya keşke her zaman şunu yapayım mı dediğimde düşünmeden yapsaydım.
<laughs> En büyük pişmanlığım bu.
Evet.
Çok iyi.
Bana Aynen bunun gibi.
Ertelemek. Cüzdanım ya. Pişmanlık.
Geç kalmak olabilir sadece.
Benim geç kalmak ya kesinlikle. yirmi dörde girdik. Pişmanlığım.
Beni bulamadım.
Ebrar. Yasak. Pişmanlığım. Ee, çok var ya, hangisini söyleyeyim ki? <laughs> Pişmanlığım. Ee, keşke. Keşke. Hmm, aynen.
Keşke demesin.
Bu kadar. En büyük keşkem sanırım şu. Hani bir şeyde yapabilme potansiyelim varken yapamam deyip kendime güvenmemezliğim. Bence bu yani. Kendime güvenmemezlik.
İşte en çok seyahat etmek istediğin yer.
İran tarafına gitmeyi çok istiyorum. O tarafta.
İnşallah gidersin.
Amin.
<laughs> Ayşe.
Ee, ben de Balkan turu yapmak istiyorum. Ben de Bosna Hersek, Karadağ yani Balkanlar. Ben ülkemden çıkmak istemiyorum. Ee, Mardin turu yapmak istiyorum.
Yaşasın ırkımız.
Şimdi. Beni çeker misin kanka?
Oturduğumuzda.
Bundan sonra bunu göster. <laughs>
Benim de Güneydoğu herhalde. Oranın yemeklerini falan tatmak olabilir.
Ne oldu? Hı. Güzel bu arada. Hayatımda yediğim en gelecek. Bir gün.
Bir gün gelecek, bir gün kalacak o şey, ulaşmamız gereken şey.
Bir gün. Bir gün her şey çok güzel olacak dermişim. Ee, <laughs> bir gün. Bir gün her şey hayallerimizdeki gibi olacak. Bir gün. İnşallah. Pek sanmıyorum.
Bir gün kavuşacağız.
<laughs> Beş ay sonra. Alalım alalım. Bir gün Ebrar Hanım.
Bir gün çok mutlu olacağız.
Ha yok yok. Gelişine söyledim. İnşallah. Ne dedim? <laughs> Kamsahamnida.
Bir gün çok mutlu
En çok en çok Salih evet.
En çok sen. Sonrayı merak ediyorum.
Hmm. En çok Ayşe.
Ee, ileride ailemizin olacağını çok merak ediyorum.
En çok. En çok Meryem.
Ben şu an bulamadım.
Evet düşünüyorum. En çok Ebrar.
İnsan en çok kendini sevmeli.
Hmm.
Sen buldun mu?
Ben de bulamadım sanırım.
Durdurayım.
Düşünüyorum. En çok bu kelime bizi bitirdi arkadaşlar. <laughs>
Hadi.
Çıkış arkadaşlar. El sallayın. Arkadaşlar el sallayın.
Yine hoş geldiniz. Ee, etkinliklerimiz oluyor.
Ben şimdi Ösem'den geldim. Sonra bu kız burada kendine date yapıyordu şöyle. Bakın. Sonra Aleyna tutturdu ben de geleceğim. Alakası yok. Neredesin diye aradım. Dedi ki istersen gel sana çay ısmarlayayım dedi. Sonra aldıklarını gösteriyordu. Pat önüme bunu koydu. Hemen açalım bakalım içinde ne varmış. Çok heyecanlandım ve çok mutlu oldum. <laughs>
Şok şok şok.
Şok şok şok. Yoksa mum mu?
Evet.
Aa, Waikiki'den almış bir de. Çok severim ben böyle şeyleri.
Hadi yak.
Mum. Çok güzel kokuyor.
Kokuyor mu bakalım?
Çok güzel kokuyor Meryem.
Kokulu diye aldım. Senin mumun bitmek üzereydi değil mi?
Evet.
Evet işte bak.
Bitmişti hatta. Bakın.
Aslında şey düşündüm. Mum koyma şeyi göstermiştim ya sana. Nasıl kokuyor?
Güzel kokuyor bak.
Evet, vanilya kokuyor.
Vanilya kokuyor. Çok güzel. Çok mutlu oldum. Ne diyoruz? Kamsahamnida.
Tamam ya.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün günlerden çarşamba. Ee, okuldan sonra böyle kafe geldik kızlarla.
Evet.
Ee, Aleyna, Merve, Saliha, Meryem.
Ne?
Ne kim?
Merhaba.
Ayşe söylemedim mi? Ayşe. <laughs> Öyle işte.
Videomuzu bitirelim dedik arkadaşlar.
Evet, artık videonun sonuna geldik.
Bir nokta olsun dedik.
Böyleydi.
Bu ilk video birazcık spontane. Hayatımızdan günlükler oldu. Ama diğerleri daha güzel olacak değil mi?
Evet, yavaş yavaş halledeceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.